Sayı doğrusu üzerinde bir A sayısının uzaklığı en fazla R birimi olan sayıların belirttiği bölge AR ile gösterilmiştir diyor. Buna göre 4, 3, yani bir x noktası var. Bunun 4'e olan uzaklığı 3'e eşit ya da küçük bir x noktası var. Bunun 8'e uzaklığı 3'e eşit ya da küçük. Buna göre <clears throat> her ikisinde de bulunan noktalar aşağıdakilerden hangisiyle gösterir? Hemen şu eşitsizliği çözüyorum. X eksi 4 nerede olacak? Eksi 3 ile 3 arasında. Dolayısıyla x nerede olacak? 1 ile 7 arasında. X eksi 8 yine eksi 3 ile 3 arasında. Dolayısıyla x nerede olacak? 5 ile 11 arasında. Dolayısıyla her ikisini sağlayan değerlerimiz nerede olacaktır? 5 ile 7 arasında olacaktır. Bunu da nasıl göstereceğiz? X eksi 6 küçük eşit 1 diye gösterir mutlak değer olarak. Yani buradaki gösterişe göre de 6'ya 1 şeklinde ifade edebiliriz.